TÜRKİYE, Güvenlik Konseyi'ni toplantıya çağırmalıdır. Sevgili izleyici, bugün dünyada yaşanan koronavirüs paniği bir tür küresel felaket değil midir? İster komplo teorilerine inanın, isterse sadece yaşadığınız gerçeklere. Neye inanan kişi olursanız olun, evinizden rahatça çıkarak işinize gidebiliyor, bir mekanda kahvenizi yudumlayabiliyor musunuz? Bir de kulağımıza her bir yerden üflenen bir ses, dünya artık eskisi gibi olmayacak demiyor mu? Bedenimiz evimize hapsedilmiş, aklımızda deli sorular, belirsiz bir takvim içinde bir askerin tezkere, bir tutuklunun tahliye, bir hastanın taburcu olmayı beklemesi gibi zincirsiz ama esaret ruhuyla, kışla yokluğunda değil, sevdiklerimizle ev konforunda, hasta yatağı yerine kendi özel dünyamızda ama giderek artan bir sabırsızlıkla, bazen de umutsuzlukla beklemiyor muyuz? Kim bizi bu hale soktu? Bir virüs mü? Mars'a koloni kurmaya çalışan, uzayda on binlerce uyduyu yörüngeye oturtmaya uğraşan, dünyayı fethettiğine inandığı için uzay kuvvetleri adıyla yeni bir ordu kurmaya kalkışan insanoğlu, gözle görünmez, boyutu yok kadar minik bir virüs karşısında ne kadar çaresiz kaldı değil mi? Veya kaldığımıza inandırıldık. Fransa Cumhurbaşkanı'nın nasıl birden oluştuğunu ve seçildiğini, bir proje siyasetçisinin oluşma ve ülkesini baş kaldıran sarı yeleklilerin antrenman sahasına çevirdiğini arka planlarıyla düşünen beyinler, bugün de Fransa'nın maske dağıtamayan, karantinayı 11 Mayıs'a kadar uzatarak süreç takviminde psikolojik etki yaratan ülke olmasını farklı bakışla okuyacaklardır. Bugün dünya, kabuğun içinden çıkan bir civciv gibi başka bir şeye geçiştedir. Buna yeni bir hayat diyenleriniz olabilir. Bu bir yenilik. Dijital çağ mutluluk getirecek. Zaten virüs herkese eşitlik ve acizlikte teklik sağladı diyerek sevinenleriniz olabilir. Gerçek bu kadar basit midir acaba? İnsanlık kilitlenmiştir. Birleşmiş Milletler denen kocaman kuruluş, İkinci Dünya Savaşı sonrası barış ve güvenlik için meydana getirilmiştir. İnsanlığın yarının ne şekilde olacağı belirsizleşmiş iken, konuyu sadece yan kuruluş Dünya Sağlık Örgütü eliyle yönlendirmek, sağlık konusu boyutları dışında adım atmamak, eksiklik, hatta öngörüsüz bir beceriksizliktir. İnsanlığın geleceği tehdit altındadır. Küresel bir tehdit için dünyaya çarpacak bir göktaşı veya uzaylı saldırısı yerine minnacık bir virüs, biyolojik bir sarsıntı geçirtmiştir.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkı bulunan 5 ülkeyi kastederek ve haklı olarak dünya 5'ten büyüktür diyenlerin bulunduğu bir ortamda Güvenlik Konseyi acilen toplanmalı, korona sürecini ve sonrasını insanlık geleceği penceresinden doğru analiz, tedbirler ve küresel eylem planı ortaya koymak için mutlaka ele almalıdır. Birleşmiş Milletler, teoride ulus devletlerin ve sonuçta devletlerin bir birliği olarak bunu yapmalıdır. Güvenlik Konseyi'ni harekete geçirme inisiyatifi bütün tarih boyunca ekber ve kucak açan insanlık hamisi TÜRKİYE için insanlık tarihinde onurlu yeni bir imza olacaktır.